Merhabalar. Nejla Pektaş eee, şu anda Erzurum'da bir işlem gerçekleştiriyor. Eee, kendisi kalıcı makyaj uzmanımız. Erzurum'da Siempre Peleza Selda Bayburen'in salonunda kendileri. Eee Çiğdem Hanım'a dip liner işlemi uygulamaktadır. Merhaba Necla Hanım.
Merhaba canım.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Çok hem hem tatil hem yani çok çok bence de sevdiğin insanlarla paylaşmak çok güzel.
Tatil motivasyon olarak geldiniz ama burada da yine sanatınızı konuşturuyorsunuz.
Güzel kızıma da çok yakışacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Çiğdem Hanım, duygularınızı alabilir miyiz?
Efendim? İyi ki varsınız. Çok memnunum. İyi ki bu e, güzellik merkezini tercih ettim. Kesinlikle danışanlarınızın gelme, gelmesini ve bir- birçok.
Tavsiye ediyoruz.